Araf'ta kaybetme gülüşünde düşlediğini, arkanda düşman vardı içindekini görmedin mi? Köprüyü sırat yaptılar da düşmediğini görmedi, hainlikle besledikleri o simsiyah gözleri. Bedenindeki mermilerin hasarı yoktu. İman dolu kalbin İslam'la yoruldu. Osmanlı torunlarına ölmek yoktur. Bizde çarpışan her hain kendi kanıyla boğuldu. on beş Temmuz'da şanlı bir tarih yazıldı. Bu zafer her şehidin kanıyla yazıldı. Derin uykundan uyan ey şanlı Türkiye. Bizim iman dolu göğsümüze ay yıldız kazındı. Kamuflaj giydirilen hainler gördü. Her şehit peygamberin suretini gördü. Bu yüzdendir yüzlerindeki o gülüşler. Şeriatlar olsa yüz tane güneşten.
Gerçek şu ki biz Müslümanlar Kur'an'a sarıldıkça, Allah'ın önünde vav gibi eğildikçe, İslam'ın bayraktarı olan bu kahraman millet daha da daha da doğrulacak elif gibi dimdik inşallah biiznillah. Elif gibi dimdik daha da daha da doğrulacak inşallah biiznillah.
Yeniden diriliş bu, evladı Osmanlı. Ne çabuk unuttunuz Ulubatlı Hasan'ı, Ömer Halis'i, Fethi Sekin'in yasını. Darbeye karşı omuz omuza yaşadık sıratı. Unutma bin dört yüz elli üçü Fatih Sultan'ı. Nasıl düşünebildiniz yıkmayı Ayasofya'yı? Hiç aynı olur mu bayrak asan ile üstüne basanı? Yaktı yüreği oğlun, şehit oldu haberi basının. Kor alevler bastı kalbini kadının. Kül etmek zorunda kaldı sağ olsun vatanım. Bu ülkede boş durmuyor toprak altında yatanı. Utandırma İstanbul'u fetheden atanı. Kefenini giydi aklında şehit olma hayali. Nasıl nasıl olur bu darbe şaşırmıştı bayağı bir meali. Şu ki hainler ülkeyi bastı. Artık tarihe geçti Temmuz on beş destanı.
Bu milletin birer evladı olup bu topraklarda oldukça, bir oldukça Allah'ın izniyle bu bayrak inmeyecek, bu ezan dinmeyecek. Zira bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli ve inleyecek. Sizlere müjde, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Çünkü Allah nurunu muhakkak tamamlayacaktır.